Barınmayan gençlik, fahiş kiralar, yıkılan hayaller. Yeni bir eğitim öğretim yılı daha başladı. Üniversiteler açıldı, kampüsler hareketlendi, ders zilleri çaldı. Ancak bu yılda binlerce genç için okula dönüş heyecanı yerini derin bir hayal kırıklığına bıraktı. Çünkü artık üniversiteye gidebilmek için sadece sınav kazanmak yetmiyor, aynı zamanda kalacak bir yer bulmak, hatta bunu insanca bir fiyata bulmak gerekiyor. Ne yazık ki bu da her öğrenci için mümkün değil. Geçtiğimiz gün bir üniversite öğrencisi aradı. Kayıt hakkı kazanmıştı ama devlet yurdu çıkmamıştı. Ev kiraları ise akıl almaz seviyelerdeydi. Ağlayarak okula gidemeyeceğim dedi. Elinden gelen her şeyi yapmış, sınavları aşmış, ailesini sevince boğmuş bir genç. Ama yolun başında önüne dev bir duvar örülmüş, barınma sorunu. Türkiye'nin dört bir yanında benzer hikayeler yaşanıyor. Özellikle büyük şehirlerde, öğrenci nüfusunun yoğun olduğu yerlerde kira kiraları asgari ücretin kat kat üstünde. Bir artı bir daireler lüks daire fiyatına, oda kiraları neredeyse bir ev kirasına denk geliyor. Ne yazık ki bazı ev sahipleri fırsatçılığı vicdana tercih ediyor. Arz talep bahanesiyle öğrenciye uygun olması gereken daireler spekülatif birer kazanç aracına dönüştürülüyor. Bu sadece ekonomik bir mesele değil, aynı zamanda bir adalet ve vicdan meselesidir. Öğrenci bu ülkenin geleceğidir. Onun okumasına engel olan bu ülkenin yarınını karartır. Gençlerin üniversite hayalleri bazı ev sahiplerinin kar hırsı uğruna yok edilemez. Fırsatçılık düpedüz zulümdür. Hele ki muhtaç bir gencin sırtından kazanç elde etmeye çalışmak sadece hukukla değil, insanlıkla da bağdaşmaz. Yurt kapasiteleri yetersiz, vakıf yurtları pahalı, özel yurtlar astronomik rakamlar istiyor. Hal böyleyken devletin bu krize acil ve etkin bir müdahalede bulunması şarttır. İşte atılması gereken bazı adımlar. Kiralara üst sınır getirilmesi. Özellikle öğrenci yoğunluğu olan bölgelerde kira kontrol sistemleri uygulanmalı. Yeni yurt yatırımları. Hem devletin hem yerel yönetimlerin bu alana yatırım yapması şart. Boş ev vergisi veya teşviki. Sahip olduğu evi yıllarca boş tutanlara vergi, öğrenciye uygun fiyata kiralayanlara teşvik uygulanmalı. Denetim ve şeffaflık. Öğrencilere yönelik konut kiralama süreçleri denetlenmeli, fiyatlar kayıt altına alınmalı. Toplum olarak da sorumluluğumuz var. Herkesin çocuğu okuyacak diye İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e gidecek. Hepimiz bu çocukları kendi evladımız gibi görmeliyiz. Ev sahiplerine çağrım var. Allah rızası için vicdanınızla hareket edin. Bu ülkenin gençlerine barınma hakkını çok görmeyin. Unutmayın, siz bugün bir gencin hayatını kolaylaştırırsanız, yarın o genç bu ülkeye katma değer sağlar. Ve belki de bir gün o genç sizin çocuğunuza doktor olur, mühendis olur, öğretmen olur. Gençlerin hayalleriyle değil, yanında durarak büyüyelim. Barınma bir lütuf değil, temel bir haktır. Fahiş kira zulmüne dur diyelim.